Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar geçen bölümde benim gerçek haritamda e, şöyle göstereyim. Böyle bir yer yok. Buglanmış. O yüzden sizde de buglanabilir, hani olabilir. O yüzden yeni bir dünya açın. Yeni dünya açtığınızda zaten şöyle ee, şu okyanus biyomunu görüyorsunuz. Az, az bir şey gezeyim. Şu scoria toplayacağım. Ee, değişik materyaller toplayacağım. Bunlardan yeni şeyler yapacağız bakalım ne var ne yok. Şöyle bir girelim içine. Size de göstereyim bunları. Shine Pokemon, ha, aynen güzel. Bir tane Shine Pokemon alsanız iyi olur. Benim niye yüz on iki canım gidiyor, ben onu anlamıyorum ya. Şurada bir şey de oluyor. Bu da olunca canım gidiyor benim bak. İnşallah ölmem, bilmiyorum. Dibe doğru geldik. Şu, şu, şu. Şu neymiş ya? Bu ışık. Ha, bu ışıkmış. Abyssal Trocium mu? Bir şey mi topladım ben? Hmm. Abyss. Göremiyorum ya. Evet, şu anda Abyssal Blaze topluyorum. Diplerde daha çok değişik şeyler var. Şu scoria arkadaşlar bakın. Şu kırmızı olanlar. Güzel, bayağı topladım. Aa, Shadow Key'imi almayı unuttum ya. Durun. Ben bir tane gerçek dünyamdan Shadow Key alayım. İnşallah vardır, olması lazım. Ya da neyse ya, ben onu sonra, sonra da toplarım. Kendim gelir toplarım, orada ne var ne yok. Zaten çok da önemli bir şey yok. Birkaç tane falan var. Kaç tane olmuş ya? Plantimaş. Anoknik Coating. Allah Allah.
Abyssal Grave iki yüz yirmi tane, Scourge iki yüz yirmi tane güzel. Teneffüs yirmi dokuz. Biraz daha araştıracağım bakayım ne var ne yok. Scourge ve Abyss Graves'tan başka bir şey yoksa çok fazla durmayacağım zaten. Bu haritadan devam ederdim de arkadaşlar. Ev yap, üşeniyorum ya. Zaten bir iki tane kaydım silindi hep. Bilgisayar bozuldu falan derken. Durmadan ev yapıyorum. Sıkıldım ya. Ama bir ara şey yapabiliriz sizden böyle ee, değişik evler yapabiliriz canımız sıkıldığında video atarım yani. Onun dışında yeni yeni modlar gelmiş. Bilmiyorum ya. Bir tane mod var. Thorium mod diye araştırdım biraz. Ee, bu T-Mod Loader'a geldi mi bilmiyorum. Eğer geldiyse onu da oynarız arkadaşlar. O da bayağı güzel bir şeye benziyor yani, baktım. O ne lan? Copper. Bu arada bayağı bir güçlü summon itemse sen ya. Ya şuna bakar mısınız? Daha güçlüleri de vardır kesin. Değil, nereden vuruyor ya? Ant-Man. Bir tane süper kahraman var ya, Ant-Man. Aynen o. Geldik. Bakalım senin daha dibinde neler var, çok merak ediyorum. Şarkısı da çok güzel ya. Dın dın dın. Şunlar toplanıyor mu? Ha, yok. Gitti bir daha. Şöyle biraz ışık bir şey yapalım. Çüş. iki yüz seksen üç can gitti. O ne lan? Abicim. Ranged Weapon'la ilgili bir şey ama ne olduğunu anlamadım. Alayım şunu ben.
Abi dört yüz canım kaldı ya. on iki summon demişim. Ver bakayım. İtem itemdir. Belki değişik bir şeyler yapabiliriz. Teneffüs de bayağı topladık. Şurada bir Skyroach var. Bunları ben kendim toplayacağım o Shadow Chest'leri. Bu ne lan? Acaba boss gelir mi? Plantmış. Dur bir dakika. Şu Plantmuşları topla ya. Bunu da ilk defa görüyorum bak. Plantmuş. Kaç tane oldu? otuz üç mü? elli üç tane olmuş. Sen ne kesiyorsun orada ya? Bayağı da derin ha. Allah. Voidstone. Allah Allah. Acaba Voidstone şey mi? Daha mı derin böyle daha mı değişik bir biyom? Farklı bir eşya mı lazım acaba? Voidstone'a geldiğimde öldü çar. Direkt. Dur bakayım bir daha gideceğim. Bu sefer bir öyle bir araştırma olsun bu bölümde. Ya bu da hiç hızlı değil ya. Hiç hızlı değil ya.
Bu da güzel, mermi yemiyor. Ama sadece havadan sıkıyor böyle. Yerden sıkmıyor. Really? Orası sanırım ikinci katmanda bir arkadaş demişti aynen. Üç katman var diye sanırım. Dur bakalım, ben gideceğim. Sonra bir boss keseriz. Kesme kesme. Ö- öldü zaten hemen. Hemen şuradan aşağı inelim hızlı hızlı. Burayı keserim ben zaten. Şarkısı çok güzel ya. Ya bak ya. Allah'ım yarabbim, direkt yüz on iki can gidiyor. Dur bakalım, o White Stone. Aynen şurası. Şurada ölmüşüm zaten.
Geldim aşağı doğru. Tam öldüm yer bakayım. İnşallah ölmem ya. Aynen bak Void Stone'dayım şu an. Yalnız nefesim gidiyor. Onu nasıl ayarlayacağım? Onu yenilemenin bir şeyi var mı acaba? Tamam burası da Scourge. Bir dakika. Toplayamıyorum ben. E, Allah can gidiyor. Yok ölüyorum. Aynen ölüyorum. O ikinci katmada benim bir şey bulmam lazım herhalde. Neyse onu arkadaşlar biliyorsunuz söylerseniz iyi olur. Ben şöyle bir dünyamı döneyim. Aslında itemim var ama su altında nefes alabileceğimi sanıyordum ben. O ikinci katmana geçince yok. Nefes gidiyor. Şu, şunu taktım ben. Aquatic Emblem. <clears throat> Yani diyor, Abyss'te diyor Breath Loss yani bir şey. Aynen diyor yani. Underwater diyor zaten. Allah Allah garip. Oraya biraz daha araştırma yapacağım. Bizim guide nerede? Ha. Şu hazineleri açalım. Öncelikle. Aa bu ne lan? Heal falan mı veriyor? O ses bana ha, zehir veriyormuş. İyi iyi lan güzel. Bunu üçüncü olarak kullanabilirim. Ufak ufak damage vurur yani. Şimdi bir dakika. Abyss Grave. Şu Abyss'ten ne yapılıyor? O güzel. beş milyon damage. yirmi defans bu kaç veriyor? on yedi. Nice. Grants the ability to swim. Ha, Acaba bu armorla mı ineceğim o Void denen yere? Daha da derine. Smooth Abyss Grail. Ha bu tamam. Spider Mask. Bende Spider Mask var. Onun setini yaptım diye hatırlıyorum. Platinum topladım onu da. Abyss Grail var. Depsel. Tamam, bunların hepsi bende var şu an. Dur bakayım. <clears throat> Aynen. Şu Spider seti ben yapmıştım. İyi ki de yapmışım. Spider. Bu da bu set arkadaşlar ee, madenlerde böcek şeyler oluyor, ağları. Cobweb. Onlardan toplayıp yapabiliyoruz. Bir de örümcek kesiyoruz. Madenlerde örümcekler var. O örümceklerden Fang düşüyor. Fang Resource'den yapabiliyoruz onları. Dur bakayım. Şu Anvil'den mi yapıyoruz? Scoria var. Şu Scoria'yla beraber yapayım. Bayağı topladım. Wow. Bu hangi potionmuş lan? Anvil. Abyss Grail. Deep Cells. <clears throat> Plenty Mush var. Ha, şu Sea Remains. on iki tane lazım. Şu Sea Remains nereden toplanıyordu ya? Allah Allah. Neyse onu sonra yapacağım. O armor'u da sonra yapacağım. Scoria hoş gel bakayım. yüz bir tane var. seksen üç Magic. Kaç? iki yüz on pickaxe. Bu da iki yüz on. Artı bir range. Artı range bu da iyi. Yani bu da iyi. Bunu yaparız. Core of Chaos. Bunları ben yaparım. Hellstone var. Bunları da bir ara toplarım ben. Tamam ya. Bu ilk önce diğer e, gelecek bölümde bunu yapalım arkadaşlar. Ben şu metale toplayayım. Hellstone bar zaten biliyorsunuz cehennemde toplanıyor arkadaşlar. Onları zaten yani bilmiyorsunuz da diğer bölümleri izleyerek öğrenebilirsiniz. Ve internetten de araştırabilirsiniz. Bilirsiniz. Sizi de saltanat altına almayalım. Hani şunu izle bunu izle diye. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Bu kadar basit. Onun dışında bu bölüm bu kadar olsun. Biraz şey araştırdık. E, denizin altını. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler dilerim.